Otur, otur.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Otur.
<laughs> Hoş geldiniz videomuza.
Güzel.
Bugün Elif Masal'ın doğum gününü kutlayacağız.
Evet.
Balonlarla evimizi süsledik. Buraya da böyle balonlar koyduk.
Anne versene şimdi benim.
Bugün Elif Masal kaç yaşına gireceksin bugün? Dört. Evet, dört yaşına girecek. Onun için güzel bir sürpriz aldım ben Elif Masal'a. Nasıl bir sürpriz hemen söyleyeyim. Sana bir tane sakız vereceğim. Kirli sakız. Onu çiğneyince kocaman olacaksın. Tamam mı? Heyecanlı mısın?
Evet.
Tamam, o zaman veriyorum. Hangi renk seç bakalım.
Um,
Tamam, hadi aç çiğne bakalım nasıl olacak. Çok merak ediyorum.
şöyle benim.
Yardım edeyim mi sana? Çok heyecanlıyım. Nasıl olacak acaba? Çabuk çabuk çabuk. Ne kadar çabuk çiğnersen o kadar çabuk büyüyeceksin. Çiğne. Aa. Çiğne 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 çiğne. Bakma. <gasps> Ne oldu sana? Ne oldu senin ağzına?
Aa.
Ağzına ne oldu? Hey! Aa, bak. Aa. Eyvah Elif Masal. Dilini çıkar bakayım. Hani dilini, dilini. Hayır, sakızı eline alma. Ay bu nasıl bir dil? <laughs> Ay çok fena. Eyvah. Doğum gününde böyle mi olacaksın? Ama böyle kimse şey yapmaz ki, seni öpmez ki. Aa, bak bakalım bir daha aynaya. Nasıl olmuş? Ay ağzından sular damlıyor Elif Masal. Aynaya bak bakalım nasıl olmuş o dilin.
Hmm.
Hey. Ağzındaki boyalar üstüne geldi. Nasıl çıkacak şimdi?
Evet.
Nasıl doğum gününe katılacaksın böyle? Aa, doğum gününü iptal edelim biz. Tamam, biz doğum gününü iptal ediyoruz. Baksanıza ağzı da böyle oldu. Üstü de mürekkep oldu hep. Artık kimseyi çağırmayalım. Tamam mı? Yapacak bir şey yok. Aa, ellerine de geldi. Her yeri boya oldu ya. Tamam. Biz doğum gününü iptal ediyoruz arkadaşlar. Başka bir zaman artık yaparız. Bu balonları falan da hep sökelim. Tamam mı? Ne yapalım? Hayır, sökeceğiz onları şimdi. Evet.
Aa, hayır.
Evet. Evet.
Hayır.
Böyle baksana.
Aa.
Böyle Üstün başın boya içinde. Yapacak bir şey yok. Elbisendeki boya giderse belki yaparız. He? Bakayım elbisendeki boya gitmiş mi? Kalk. Bir hokus pokus yapınca gider mi acaba? Bence gitmez. Onun için biz doğum gününü iptal edelim, yapmayalım. Şaka yaptım sana Elif Masal. Şaka yaptım. <laughs> Gel. Şaka yaptım ben sana. Niye biliyor musun? Bak gidiyor çünkü bu. Bu şaka boyasıydı. Ya. <laughs> Ama dilin çok komik görünüyor. <laughs> Sen de hemen inandın. Hemen ağlamaya başladın. Hı? İnandın mı gerçekten? Aa, yok ya, balonlarımız kalsın. Akşam da pasta alırız, pasta üfleriz seninle. Hı. Tamam mı? Hadi hoşça kalın diyelim.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bay bay.